Efendim on iki Eylül iki bin yirmi bir günlerden pazar. Herkese merhabalar. Ben Yasin Emre Gök. Haber kanalıma hoş geldiniz öncelikle. TÜİK geçtiğimiz günlerde işsizliğin dört milyona yaklaştığını söyledi. Peki daha mı yüksek, daha mı az? Bunu öğreneceğiz. Bırakın işsizliği bir yana, işsizliğin arttığı bir ülkede ekonomideki gidişat peki nasıl? Bunu da öğreneceğiz. Konuğum olacak ekonomi yazarı Çetin Ünsalan. Ben merak ettiklerimi soracağım ekonomiye dair. Çetin Ünsalan'dan yanıt almaya çalışacağım. Dilerseniz konuğuma bağlanalım. Çetin Bey merhabalar, hoş geldiniz. Nasılsınız efendim?
Çok teşekkür ediyorum. İyi yayınlar olsun sevgili Yasin.
Çok sağ olun, çok teşekkürler. Ee, geçtiğimiz günlerde TÜİK bir açıklama yaptı. İşsizliğin bir virgül dört, yüzde on ikiye yükseldiğini ve işsizlik sayısının dört milyona yaklaştığını belirtti. Bunu siz de e, iyi biliyorsunuz. Peki bu dört milyondan daha mı fazla? Bunu merak ediyorum ben. Çünkü e, gidişat ne olacak Sayın Ünsalan?
Şimdi e, aslında genel problem e, bizim gerçeklerle yüzleşemiyor olmamız. Ve bunu da bir takım rakam oyunlarıyla düşük gösteriyor olmamızdan kaynaklanıyor. Şimdi e, son açıklanan verileri detaylı bir biçimde analiz ederiz ama e, ilk önce hani filmin bittiği yerden başlayalım. E, TÜİK'in resmen açıkladığı işsizlik kadar yine kendi bülteninde, yani o e, işsizliği açıkladığı bültende kabul ettiği bir başka gerçek var. Bu da iş aramaktan ümidini yitirenler veya iş aramaktan vazgeçenler. Bu mevcut işsiz sayısı kadar yeni bir işsiz grubunu daha e, gündeme getiriyor. Yani e, aşağı yukarı yuvarlak hesap dört milyon e, işsiz kabul etsek, biraz altında açıkladılar onu da. E, ama biz yuvarlayalım, ortalama dört milyon geziyor. Bir dört milyonda iş aramaktan ümidini kaybeden insan olduğundan bahsediliyor. Şimdi buradan düz mantıkla baktığınızda aslında Türkiye'de gerçek işsiz sayısı TÜİK'e göre bence çok daha yüksek. Ama gerçek işsiz sayısı TÜİK'e göre sekiz milyon aşağı yukarı ve işsizlik rakamı da yirmi bir yirmi ikilerden aşağı değil. Nitekim bunu e, çok ciddi eleştiriler üzerine atıl iş gücü diye bir kavram geliştirdiler ve e, bunu da açıklıyorlar artık bültenlerinde. E, burada da aşağı yukarı yüzde yirmi altı civarında, yüzde yirmi beş yirmi altı civarında gezdiği söylenen bir atıl iş gücü e, var. Ne demek atıl iş gücü? İşte az önce yaptığımız tanımdaki gibi iş aramaktan ümidini e, kaybedenleri de, ki onları da iş beğenmiyorlar diye nitelendiriyorlar genellikle. İş aramaktan ümidini yitirenlerle mevcut işsiz kabul edilenlerin üst üste toplanarak, yani çalışabilecek durumda olduğu halde e, çalışmayan insanların oranı.
Sadece buradan bile baksak e, TÜİK'e göre yüzde yirmi altı. Ama piyasanın gerçeklerine bakarsak, yani ekonominin gerçeklerine bakarsak aslında Türkiye'de işsizliğin e, yani o geniş tanımlı da yapmayacağım. Yani gizli işsiz falan diye kabul etmeyeceğim. Öyle e, gerçekten işini isteyerek yapmayanları falan katarsanız, yani aslında mühendis olarak mezun olmuş ama gidip motokuryelik yapıyorları da katarsanız yüzde altmışlara yetmişlere çıkarız. Ama e, çalışmayanlar hesabından yürürsek burada e, Türkiye'de yüzde otuz otuz beşlerden aşağı bir işsizlik olmadığını çok rahatlıkla söyleyebiliriz. Biraz daha büyüteyim ben bunu. İnsanlar niye çalışır sorusunu soralım. Günün sonunda akşam eve ekmek götürmek, e, geçimini sağlamak için çalışır. E, yaklaşık bir buçuk, e, iki yıldır neredeyse doğru düzgün kepenk açmayan, e, hatta siftah etmeyen e, hizmetler sektörü başta olmak üzere esnafı nereye koyacağız? Şimdi onları da işsiz saymayacak mıyız? Eğer, eğer biz e, günün sonunda işsizlik metodolojisinde e, amaçladığımız şuysa, evine ekmek götüremeyen, geçinemeyen insanlarla ilgili bir fotoğraf çekmekse bu çok daha yüksek rakamlarda. Ki buna esnaf vesaire hizmetler sektöründe kattığımızda o normal boyutlara gidiyor. O zaman bizim aslında e, bu resmi doğru okumamanın neticesini de konuşmamız lazım. Çünkü bu resmi doğru okumadığınız zaman e, sağlıklı üreten, e, mal ya da hizmet üreten e, ve bunu satarak e, refah yaratan bir toplum yaratmaktan uzaklaşıyorsunuz. Bunu uzaklaştığınız noktada da aslında istihdam piyasasını daraltıyorsunuz. Yani işsizliği kendiliğinden bir kez daha tetikliyorsunuz. E, ne yazık ki şu anda temel problemimiz gerçeklerle yüzleşmemek sevgili Yasin.
Peki e, işsizliğin arttığı bu dönemde yani ekonominin yükseldiğini söylüyorlar. Peki ekonomide bir e, tsunami bekleniyor mu Sayın Ünsalan? Şimdi işsizlik arttı bir yandan, e, ekonominin iyi olduğunu söylüyorlar.
Ekonomide şimdi e, eğer siz bir rakamlar ekonomisi tutturduysanız, e, yani bunu baz alıyorsanız e, yükselişten bahsedebilirsiniz. Mesela işte ikinci çeyrekte biz yüzde yirmi bir virgül yedi büyüdük değil mi hesapta? Fakat e, bütün göstergelerimizin, yani işte artan iş hacimlerinin, büyümelerin, e, hepsinin iki bin yirmi yılıyla mukayese edildiğini düşünürseniz ortada aslında şöyle yükselen, patlayan, çatlayan bir ekonomi olmadığını görürsünüz. Çünkü iki bin yirmide sıfır noktasına gelmiş bir ekonomide artık yaptığınız her hareket istatistik bilimi gereği size yüksek rakamları verse de sorunu çözmez. Şöyle bir örnek vereyim. E, sabit bir noktada durduğunuzu düşünün e, ve sıfır noktasındasınız. Bir adım atarsanız istatistik bilimine göre yüzde yüz yol almış olursunuz.
Ama aslında attığınız adım birdir. Yani mesafe kaydedemezsiniz. Türkiye'de ekonomi yönetiminin yaklaşımı da ne yazık ki bu. E, geçen sene durmuş bir ekonomi üzerinden bu seneyle mukayese ettiğimizde rakamları, yani nispeten aslında düzelmemiş ama nispeten harekete geçmiş bir ekonomiyle mukayese ettiğiniz zaman tabii ki çok yüksek rakamları görür. Burada da kendinizi kandırmak istiyorsanız kandırabilirsiniz. Fakat aslında şunu çok net biliyoruz ki iki bin sekiz krizinden beri dalga dalga e, sıkıntıya düşen ama özellikle son üç dört yıldır işte gizli iflasların konuşulduğu, konkordatoların konuşulduğu ve yasaklandığı. Önce iflas ertelemeler yasaklandı, sonra konkordatolar yasaklandı ve e, ardından geldiğimiz noktada pandemide işten insanları çıkartmak dahil her şey yasaklandı. Tabii ki kimse işini kaybetmesin ama Türk reel sektörünün gerçeğine baktığımızda çok aşırı borçlu. Yani e, şöyle diyeyim, tüketicinin şu anda e, finans kesimine olan borcu yaklaşık dokuz yüz elli milyar liraya vurmuş vaziyette. iki bin ikide bu rakam altı buçuk milyar liraydı. E, bir bu kadar e, reel sektöründe borcu var. Ve şimdi biz bu ne kadar iyi ne kadar kötüyü de ölçemiyoruz. Çünkü pandemi sürecinde doğru bir hareket olarak üç ay sonrasında ödeme, ödemeye yapmayanları sorumlu alacakları atarken şimdi bunu dedik ki pandemi süreci bunu uzatalım. altı aya çıkarttık. Sonra bir ay daha uzattık. otuz Eylül'de bu süre doluyor. otuz Eylül itibariyle eğer bir uzatma olmazsa şimdi asıl e, gerek bireyler gerekse e, firmalar açısından bankalardaki e, sorumlu alacaklar listesini göreceğiz. Geçtiğimiz günlerde bankalardan bir e, yetkili e, kamuoyuna yaptığı açıklamada bunun ne boyutta olduğunu öngöremediklerini ifade etti. Bu çok ciddi bir uyarı. Yani e, şu an itibariyle evet öteliyoruz ama gerçekten borcunu ödeyemeyecek olan yüzde nedir bilmiyoruz. Çünkü biz e, gelişmiş ülkelerde olduğu gibi hiçbir şeyi silmedik veya insanlara e, karşılıksız bir para vermedik geçimlerini sağlasınlar diye. Sadece kredi teklif ettik. Borca batmış bir vatandaş ve reel sektörü daha çok borca batırdık. Bu birinci faktör. İkinci faktör e, enflasyon rakamlarına baktığımızda üretici ve tüketici enflasyonu arasında öyle bir makas var ki e, henüz yansıtılamamış yüzde yirmi beşlik bir fark var. Bu enflasyonu sıkıntılı hale getireceği gibi aynı zamanda e, iç piyasadaki daralmayı dikkate aldığınızda bunu fiyatlarına yansıtamayan reel sektörün önce sermaye erimesini ardından da işsizliği tetikleyecek bir hamleye girmesini de potansiyel bir risk olarak önümüze getiriyor ve çok yüksek bir risk. Fakat ekonomi yönetimi bunların hiçbirini okuyamay- okumayarak, okuyamayarak demiyorum, okumayarak bütün göstergeleri durmuş bir ekonomi olan iki bin yirmi yılıyla mukayese ederek göz boyamaya, algı yönetmeye çalışıyor. Ee, yani ekonomi öyle bir bilim ki e, siz ne yaparsanız yapın gelir size kendi gerçeğini hatırlatır. Ne yazık ki Türkiye'nin de yaşayacağı bu.
Peki gelecekte, gelecekten kaygılanıyorum ben. Gelecekte bizi ne bekliyor? Bir iki yıl sonra, birkaç ay sonra, yani rakamlar buysa birkaç ay sonra ne olacak? Bir düşüş mü olacak, yükseliş mi olacak? Öngörünüz nedir bu konuda?
Birincisi işsizliğin artacağını düşünüyorum. Yani Türkiye'nin hem bu önümüzdeki yani iki bin yirmi bir yılının kalan aylarında hem de iki bin yirmi ikide bir numaralı gündeminin işsizlik olacağını düşünüyorum. Enflasyonun artık sorun olmaktan çıktığını düşünüyorum. Niye derseniz, e, Sayın Cumhurbaşkanı gibi değil. Benim görüş açım biraz daha farklı burada. Enflasyon sorun olmaktan çıktı. Artık bir tık yukarıya çıktık. Stagflasyon gerçeğiyle karşı karşıyayız. Nedir stagflasyon? Hem enflasyonun yükseldiği, hem piyasanın daraldığı ve işsizliğin arttığı bir ekonomik sıkıntıyla karşı karşıya kalacağız ki bu enflasyondan çok daha riskli. Yani birkaç dalda birden mücadele etmenizi gerektiriyor. E, o yüzden ikinci aşamada bu. Büyüme dersek Türkiye'de kalkınma özürlü bir büyüme konuşuluyor. Bu da e, her tarafı yani dikişleri atmış bir meşin topu sürekli havayla e, büyütmeye veya şişirmeye benziyor. Günün sonunda o dikişler atacak, o e, top, meşin top kullanılamaz hale gelecek. Oysa bizim yapmamız gereken durumu net olarak kabullenip ondan sonra bir yol haritası oluşturarak gerçekten üreten, sadece bir üretim fetişizmiyle hareket etmeyen, ürettiğiyle de katma değer elde ederek dünyada vazgeçilmez ürünleri, argeleri yaratan bir ekonomi, üreten ekonomi modeli haline gelmek. Bunun başlangıcı da tarımdır. Akıllı tarım uygulamalarıyla Türkiye en kısa sürede e, bir nefes alabilir. Diğer sektörlerinin yapılanması için finansman sağlayabilir ve ardından da yapılandırarak, yani bir iş gücü envanteri, bir tarım envanteri, bir sanayi envanteri yaparak oluşturacağı bir yol haritasıyla ancak faturayı ödeyerek e, refaha çıkabilir. Fakat mevcut ekonomi yönetimine baktığımızda gerçeği ret var. E, herhangi bir envanter çalışması yok. Sadece laftan ibaret projeksiyonlarla hayalleri olmakla hayalperest olmayı karıştırmış bir yolda e, bizi yürütüyorlar. Bu da zaten özellikle başta Z kuşağı olmak üzere sizler gibi gençlerin e, ne yazık ki ülkeden göçmesine, beyin göçü vermesine neden olan en büyük unsurların başında geliyor.
Peki, çok teşekkür ediyorum yanıtladığınız için.
Ben çok teşekkür ediyorum. İyi yayınlar.
Değerli izleyiciler, ekonomi yazarı Çetin Ünsalan sorularımı yanıtladı. Bir sonraki programlarda görüşmek umuduyla esenlikler.